Sokak No 2. Adresi yazar mısın oraya?
Edremit'te emekli bir öğretmen soba kovasını değiştirirken yangın çıktı. Edinilen bilgiye göre Hekimzade Mahallesi'nde oturan emekli öğretmen Şeref Coşkun sabah evinde sobanın kovasını değiştirmek istedi. Kapının açık olması ve rüzgarın da etkisiyle etrafa sıçrayan kıvılcımlar yangına sebebiyet verdi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yangın nasıl çıkardınız efendim? Nasıl oldu yangın?
Az önce kova değiştirdim. Kıvılcım sıçradı, ondan oldu.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol, sağ ol.
Coşkun durumu hemen itfaiyeye bildirdi. Bölgeye çok sayıda itfaiye aracı sevk edilirken evin çatı katı alev alev yandı.
Yangını. Evet, No 2 çatı yangını.
İtfaiye ekiplerinin uzun gayretleriyle yangın bir saatte söndürülebildi. Olayla ilgili tahkikat sürüyor.